Gerçekten bu müzikle başlayacağımızı mı düşündün? Favela ile yedi ayda ne oldu? Hasan Can Kaya'dan linç yedik. Ceyda ve Fırat Albayram çiftinin internet dizisi sayesinde yüz binlerce kişiye ulaştık. Dijital platformların bağımsız sinemanın dibine vurduk. Abonelerimizi kırmadan onların istediği dizi filmleri inceledik. Görüş ayrılıklarına takılıp çok fazla eleştirildik. Beklentinin çok yüksek tutulduğu yapımlarda sizinle beraber hayal kırıklıkları yaşadık. Sevdiğimiz dizilerin finallerinde normal hayatımızda geçerkenki burukluğu yine sizinle yaşadık. Eleştirirken gözden kaçırdıklarımızı sizinle fark ettik. Yapıcı yorumları dikkate alarak kendimizi geliştirdik. Beklediğimizden çok daha büyük bir kitleye ulaştık ve bunu sizler sayesinde yaptık. Bir sürü zorluk karşısında biz hiç vazgeçmedik. Bu yedi ayda biz bu kadar büyüdük. Şimdi daha fazla insana ulaşma zamanı. O yüzden kanalımıza abone olabilir ve içerideki onlarca video arasından sevdiğiniz dizi veya filmleri bulup bir de bizim açımızdan izleyebilirsiniz.